Bu teyze hangi kabiledensin söyle de kızımı sana vereyim dedi. Bu kadar esmer olduğumu bilmiyordum. Dans ettim teyzelerle, güldüler bana, galiba beceremedim. Burada R harfi pek kullanılmıyor ama G harfi peynir ekmek gibi gidiyor. R harfini çıkartamayanlar gelsin burada yaşasın bence. Şeker kamışını çok tüketiyorlar. Denedim, dişimi kıracaktım. Ugandalı değilseniz sakın denemeyin. Ananasları, mangoları bulmuşken anasını ağlattım. Göbeğim bile çıktı. Afrika kedisi gördüm. Simsiyahtı. Afrikalılara hiç benzemiyordu. Hijyen çok önemli burada. Anne bankada sıra beklerken çocuklar da bu şekildeydi. Keçinin ayağını kurtardım. Teşekkür bile etmedi kaba şey. Küçükler beyaz insanlardan çekiniyor. Bu küçük beni görünce aklı çıktı. Ben beyaz değilim dedim, inanmadı. Taşıma daha çok motosikletlerle. Burada trafik soldan akıyor. Her an kaza yapacakmış gibi hissettim. Trafikte gerçekten çok saygılılar. Sakalım ve bıyığım çocukların ilgisini çekti. Bu bey beni sevdi. Elimi hiç bırakmadı. Ben de onu güzelce yıkadım, keseledim. Bu hanımefendi de okul kıyafetini ütülüyor, içine köz koyduğu ütüyle. Her yıl ütü değiştirenler burada mı? Bebeğimizin bezi bağlı değildi, çiş yapmasın diye dua ettim. Çok yavaşlar benim gibi. Batılıların saati varsa Ugandalıların zamanı var. Evlerin önleri keyif yapan insanlarla dolu. Tam benim yaşayacağım yer. Bir tahta parçasının üzerinde bile uyuyabiliyorlar. Petrolde dans ederek güler yüzle karşılıyorlar. Bir de fulle demek ayıp bir el hareketiyle gösteriliyor. Perest iki evli, kavga oluyor mu dedim. Yok ben hiç kavga etmiyorum ama onlar aralarında ediyor dedi, güldü. Buradaki çocuklar balon şişiremediği için bir poşet balonu ben şişirdim. Yanaklarım hala sızlıyor. Anladım ki toprakla içli dışlı olduklarından enerjileri çok iyi. Hep gülüyorlar.